Bol bol yiyip hiç kilo almayacağınız 10 yiyecek. Kilo vermeye çalışırken düştüğümüz tuzaklardan biri de ya hep ya hiç tarzında yaklaşmak, yani bir anda olabilecek en çok kiloyu vermeye çalışmak. Gerçekçi olmayan bir diyete başladığımızda birkaç gün sonra açlıktan kıvranmaya ve yasak gıdaları aramaya başlıyoruz. Bu şekilde birkaç hafta geçirdiğimizde eski yeme alışkanlıklarımıza geri dönüyoruz. Bahanemiz hazır. Diyet işe yaramıyor. Peki diyet yapmaya farklı bir bakış açısı getirmek mümkün mü? Aslına bakılırsa günlük tükettiğiniz besinlerde küçük bir değişiklikle kilo kaybedebilirsiniz. Üstelik daha fazla yiyerek. Akıllıca kilo vermenin ardındaki kilit nokta kendini aç bırakmak veya birkaç yiyecekle sınırlamak değil. Tam aksine sürekli olarak günlük rejiminize daha uygun gıdalar eklemek ve zaman içinde kötü yemek tercihlerini iyi olanlarla değiştirmek. İsterseniz kilo almayı dert etmeden bol bol yiyebileceğiniz 10 gıdaya hep birlikte göz atalım. 1. Patlamış mısır. Yağsız ve tuzsuz patlamış mısırı dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Katkı maddesi katılmamış patlamış mısır az kalorili, az yağlı ve bol lifli bir atıştırmalıktır. Bir bardak patlamış mısırda 31 kalori vardır. 2. Patlıcan. 100 gramında sadece 25 kalori olan patlıcan çok diyetik bir bitkidir. Yağsız, közlenmiş patlıcandan istediğiniz kadar yiyebilirsiniz. 3. Kereviz. Kereviz sapının %95'i sudan oluşur. İdrar söktürücü özelliğiyle bedende detoks yapar ve doğal olarak kilo vermenizi sağlar. 4. Kavun ve karpuz. Bir dilimi ortalama 70 kalori olan kavun ve karpuz diyet yaparken tüketilen meyvelerdendir. Bu iki meyve çok doyurucudur ve bedenden toksin atılmasına yardımcı olur. 5. Portakal, greyfurt ve mandalina. Lif ve su oranı yüksek narenciye kilo vermede ayrı bir yere sahiptir. Lezzetli ve düşük kalorili narenciye içerdiği yoğun liflerle tokluk hissi yaratarak kilo vermeyi sağlar. 6. Salatalık. %96'sı sudan oluşan salatalık diyet yapanların vazgeçilmez yiyeceklerinden biridir. 100 gram salatalık sadece 16 kalori içerir. İdrar söktüren ve kabızlığa iyi gelen salatalığı bol bol tüketebilirsiniz.
7. Elma. Bir adedi sadece 100 kalori olan elma yanınızda rahatlıkla taşıyabileceğiniz diyetik bir meyvedir. Elma doygunluk verir ve sindirime yardımcıdır. 8. Lahana, karnabahar ve brokoli. Vitamin yönünden çok zengin bu bitkiler aynı zamanda kilo vermeye yardımcıdır. Bol lifli yapılarıyla tokluk hissi yaratırlar ve sindirime yardımcı olurlar. 9. Marul. Büyükçe bir marul yaprağı sadece 4 kalori içerir ve kilo alma endişesi olmaksızın sınırsızca tüketilebilir. Ayrıca tüm koyu yeşil yapraklı sebzeler gibi marul da tam bir folik asit deposudur. 10. Yumurta. Kulağa çelişkili gelse de yumurta kilo verirken kullanılabilir. Diyetlerde özellikle tavsiye edilen yumurta tokluk hissi veren gıdalardandır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka Şifa Bul videosunda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.